Birinci soruda çemberle doğrunun kesim noktalarını bulurken denklemleri ortak çözüyoruz. Y gördüğüm yere eksi x artı iki yazacağım. X kare artı eksi x artı ikinin karesi eksi iki x artı iki çarpı eksi x artı iki eksi iki eşittir sıfırdan x kare, bu ifadeyi açarsak x kare eksi dört x artı dört eksi iki x, ikiyi dağıtırsak eksi iki x artı dört eksi iki eşittir sıfır bulunur. Düzenleyecek olursak iki x kare, x'ler eksi dört eksi altı eksi sekiz x, sayılar dört sekiz artı altı eşittir sıfır. ikiye bölecek olursak x kare eksi dört x artı üç eşittir sıfır bulunur. Çarpanları ayıracak olursak eksi üç ile eksi birdir. Buradan x eksi üç çarpı x eksi bir eşittir sıfır bulunur. X buradan bir üç bulunur. X buradan bir bir bulunur. X bir için doğruda x yerine bir yazacak olursak y eşittir eksi bir artı ikiden bir bulunur. X üç için doğruda x yerine üç yazacak olursak eksi üç artı ikiden y buradan eksi bir bulunur. bir için bir bulundu. üç için de eksi bir bulundu. Cevap D şıkkı. İkinci soruda çemberle doğrunun kesim noktasını bulurken denklemleri ortak çözüyoruz. Y gördüğüm yere x eksi iki yazacak olursam x artı ikinin karesi artı y yerine x eksi iki yazarsam burası x eksi beşin karesi eşittir yirmi beş bulunur. Bu ifadeleri açacak olursak x kare artı dört x artı dört artı x kare eksi on x artı yirmi beş eşittir yirmi beşten x kareler iki x kare, x'ler eksi altı x, yirmi beşler gitti, artı dört eşittir sıfır bulunur. ikiye bölersek x kare eksi üç x artı iki eşittir sıfır bulunur. Çarpanları ayıracak olursak eksi iki ile eksi birdir bu çarpanlar. Buradan çarpanları x eksi iki çarpı x eksi bir eşittir sıfırdan x buradan bir iki gelir, x buradan bir de bir gelir. X eşittir bir için doğruda x yerine bir yazacak olursak bir eksi ikiden y'miz eksi bir bulunur. Buradan A noktası bire eksi bir bulunur. X eşittir iki için doğruda x yerine iki yazacak olursak y sıfır bulunur. Buradan B noktası da ikiye sıfır bulunur. A B uzunluğu da iki nokta arasındaki uzaklık formülünden kök içinde x'lerin farkı iki eksi birin karesi artı y'lerin farkı eksi bir eksi sıfırın karesinin karekökünden işlemleri yapacak olursak bir artı birin karekökünden kök iki bulunur. C şıkkı. Üçüncü soruda doğru çembere teğetse ortak çözümde delta eşittir sıfırdır. Ortak çözecek olursak burada y'yi çekiyorum. Y buradan x eksi bire eşittir. Çemberde y gördüğüm yere x eksi bir yazacağım. X kare artı x eksi birin karesi eksi x eksi x eksi bir eksi n eşittir sıfırdan. X kare artı burayı açarsak x kare eksi iki x artı bir eksi x eksi x artı bir dağıttım eksi n eşittir sıfırdan. iki x kare x'leri topladım eksi dört x bir bir artı iki eksi n bulundu eşittir sıfır. Bu denklemde a sayısı ikiye eşit, b sayısı eksi dörde, c sayısı da iki eksi n'e, delta da b kare eksi dört a c'ye eşit. Yerine yazacak olursak b'miz eksi dört, eksi dördün karesi eksi dört çarpı a'mız iki çarpı c'miz de iki eksi n. Bu da sıfır eşit olacak teğet olduğu için. on altı, sekizi dağıtırsak on altı artı sekiz n eşittir sıfırdan. on altılar gitti. Buradan sekiz n eşittir sıfır. N de buradan sıfır bulunur. C şıkkı. Dördüncü soruda doğru çemberi kesmiyorsa ortak çözümde delta küçüktür sıfırdır. Ortak çözecek olursak y gördüğüm yerlere x artı bir yazacağım. X kare artı x artı birin karesi eksi x artı x artı bir eksi k eşittir sıfırdan. X kare artı bunu açarsam x kare artı iki x artı bir eksi x ile artı x gitti. Artı bir eksi k eşittir sıfırdan. iki x kare artı iki x artı iki eksi k eşittir sıfır bulunur. Bu denklemde a sayısı ikidir, b sayısı ikidir, c sayısı iki eksi k'dır. Delta da B kare eksi dört A C sıfırdan da küçük olacak. Yerine yazarsak B'miz iki idi. ikinin karesi eksi dört çarpı A'mız iki, C'miz de iki eksi K küçük sıfır. dört eksi sekizi dağıtırsak sekiz kere iki on altı artı sekiz K küçük sıfır. Buradan sekiz K eksi on iki küçük sıfır. sekiz K küçük on iki. sekizi de bölersek K küçük on iki bölü sekiz. O da bir buçuğa eşittir. Yani K'mız bir buçuktan küçük sayılardan oluşacak. bir buçuktan küçük sayılar bir, sıfır, eksi bir diye gider. Bizden en büyüğü soruluyor. Cevap bir, D şıkkı.